Hmm.
Kim banlıyoruz abi?
Çakal banlayalım ya.
Banlayalım.
Jackal ya. Aa, Fuse da banlanabilirdi ama olsun.
O, bakalım. Valla.
Ama ben bizim takımı kırmızı yaptım, bir garip geldi şimdi.
<laughs> Evet.
Hı. Ben hiç değiştirmedim. Bizim takım mavi, karşısı kırmızı.
Ben de baştan beri aynı, hiç değiştirmedim ben de.
Sabit bende. Thatcher.
Teacher, öğretmenim. Teacher bir şey yaptı. Bir mesaj geldi. Ne diyorlar? Vodafone mu? Değerli müşterimiz, size biraz geçirdik bu ay. Fiyatı şu. Ha.
<laughs>
<laughs> Valkyrie.
Valkyrie.
Baran yok ama. Valkyrie engellemeler ilginç.
Ama işte.
İlginç yani.
Clash bir gitsin ya.
Clash gitsin, evet.
Clash Clash abi.
Bizden diğer iki kişi şey herhalde.
Echo.
Ekocu var bir tane. Pinkler gene maşallah bizim. Yayın gene motorgen mi?
Ee, abi.
Yayın motorgen değil ama Pinkler uçuyor hocam.
West Europe'a bağlamış ya abi ondan.
Ya manyak ya. Bir şey de şey yapsa düzgün. Hoka. Hoka. Hoka hoka şeker. Canım seni çeker.
<laughs>
<laughs> Şimdi hocam ne yapsak acaba? Smoke alındı, mute alındı. Ee, bu sefer arena oynayacağım ya. Değişiklik olsun.
Olur abi. Bu kapısına. Hmm, Solis'in silah skin'i güzelmiş, hoşuma gitti.
Oo. Yanıyor.
Keşke benim olsa.
Keşke benim olsa. Şevket miydi? Neydi o?
<laughs> O çok çok iyi ya, onu çok seviyorum.
Someone in the window.
I will open, wait, wait, I will open,
Tamam, ben açıyorum rotasyonu.
Tamam abi. Ben abi buraya bir Penthouse'a V I P'ye şey yapıyorum da. Setup tarzı bir şey.
Tamam.
Ofisten drone aldım. Bu taraftan gelebilirler. Bir drone da yukarıda.
Biri camda.
Osa burada.
Tamam.
Abi Kapital Osa arkada şeyde akvaryum. Kapital Osa akvaryum.
Akvaryumdalar mı?
Akvaryumdalar abi. Osa ile Kapital balkondalar.
Two aquarium.
Ya be C four'um olsaydı ikisini alırdım da C four'um yoktu.
Osa'yı gördüm.
Ah. Capitao gibi seni.
Ya ben duydum da onları geç davrandım ya. Bir de C dört'üm yoktu, kamera kalmış.
Ben gidiyorum arkadan.
Yoksa ikisini birden C dört alırdım.
Biraz ağır ama.
Abi dikkat et o taraflara. Capitao geliyor olabilir. Kameraları aldılar çünkü. Şu an abi orası boş. Ya, şu an bakıyorum. Orası boş gibi. Şu an kameradayım ben.
Op four is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
Abi şey var, C dört var, dikkat et.
Gördüm gördüm gördüm. Claymore'u gördüm.
Şey, Claymore. Abi şeyde hemen barın arkasında.
Abi Capitao'ya dikkat edin ya. Ben ondan biraz şüphelendim.
Barın arkası. Arka. Çok iyisin abi.
Op four, last operator standing.
Balkonda olabilir.
Located the defuser. Destroy it.
Çok iyisin abi, çöz onu.
Çözdüm çözdüm bitti.
Friendly, last operator standing.
Adamsın.
Friendly, destroy the defuser.
Bravo.
Mission successful.
Helal abi.
Eyvallah. Thanks bro.
Ben abi en iyisi C dördü alayım. Ben unuttum C dört, kamera kalmış ya. Yoksa ikisini birden C dört'lardım ben orada.
Ee, kitchen diyorlar. Genelleri. Kitchen diyorlar.
Tamam.
Yukarıda oynayalım. Nasıl oynayalım yukarıda?
Ben gene mute oynayacağım ya.
Sen yine mid oyna. Kapkan bir buçuk eksi gitti mi acaba? Yok gitmemişler, tamam. Ben Kapkan alıp yukarı çıkacağım.
Yok abi, güncelleme gelmiştir. <clears throat> Kapkan'la Oryx'in mi bir buçuk x'i gidecekti? Doktora iki x mi gelecekti?
Hmm, Kap Doktor Vamanya gelecek.
<clears throat> Mama'yı çok oynanır o zaman.
Ben direkt yukarı çıkıyorum.
Secure the bombs.
Tamam abi.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Door barricaded! E D D mounted. Let them come.
Ten seconds remaining.
Doorway trapped. Stay clear of blast zone.
Down to five seconds.
O bizim şeyler bitmiş ya.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Lobi açıldı.
Lobi dronelanıyor. Lobi girdi.
Sunrise'da Osa var herhalde.
Lo Şey girdi, şu Blue Bar girdi. Sanırım.
Tamam.
No matter window.
Var mı info? Yavuz üstündeki pencereyi açacağım. Kitchen penceresini.
Got the Kali.
Nomad.
A doors, A doors, coming from stairs.
Osa dead.
Girdi lobi.
I have my mic there. I can hear the
Ah be. Son anda. Geçiyordum. Abi aynen orada Nomad, lobide de Kali var.
One Op four remaining.
Tamam, o Nomad kaldı bir tek.
Nerede Nomad?
E, aşağıda şey e, kitchen camın kapısında. Şey kitchen kapısı dedim şey tarafında. O senin baktığın yerdeydi abi.
Lobi mi?
Buraya gelecek o ya.
Ha, aynen. Kitchen camına doğru gelebilir. Aynen oradan ses geliyor.
fifteen seconds left.
Gördün abi. Çok iyisin.
Op four eliminated. Mission successful.
Hiç yukarı oynamadılar ya, ilginç.
Demek ki abi oyun yukarıdan oynamayı bilmiyorlar.
Olabilir.
Abi Capitao yalnız bana çok şüphe uyandırdı. Adam o aşağı delmişler.
<laughs>
Yerden sürüne sürüne bana bakıp bana vurmaya çalıştı.
Allah Allah.
Evet abi, o ilk tur ilk tur ben de dedim ya, onda bir sıkıntı var gibi ya.
Ben abi Capitao'dan şüphelenmiyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Jäger veya Vama, Vama ise olan, yani alırsa biri.
Hani alırım abi.
Olur abi, hemen Jäger aldım.
Tamam.
Ama Jäger. <laughs> Hangisi alınsın?
Bir de elektrik, elek, bir tane de elektrik al. Mute alın. Bir de biriniz mute alsın. Biriniz mute al.
Tamam ben mute aldım abi.
Tamam, tamam. Tamam.
Bu şey e, Kapitan oynayan adam Osa'yla ikisi konuşarak oynuyorlar ya.
Büyük ihtimalle.
Birbirlerine harika info veriyorlar.
Sizden e, bir tane köşeye dışarıya bak.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Benle gel.
Geleyim abi.
Şuraya bir tane vamay atarsan şey almasınlar diye.
My beautiful evil eye is ready.
Magnetimi nereye? Ha, daha dolmamış.
Ten seconds. Five seconds and counting. Op four has yet to locate a bomb.
My evil eye has your back.
Ha, elektrik mi atılıyor?
Tamam.
One on window.
Okey. Yavuz dikkat et orada.
Ah, Mira olsaydı iyiydi burada.
Sıkıntı yok ya. Çatıda biri. Çok iyi. Bravo.
A bomb has been located by Op four.
Drone mu var? Drone geliyor.
Abi lo, lo, şeyde biri. Üstü mü kırıyorlar?
Yok yok şey açıyorlar. Ee, küçük oda var ya, onun duvarını tam kırmıştık, oraya açıyorlar. Hallway sıkıntılı değil.
Hatch'i açtılar galiba.
İşte duvara açıyorlar bu içeri arkaya gitmesi için. Kapı açılıyor. Balkoni. V I P balkoni. Kapita. Nice. Kapita dead.
Birisi arkadan geliyor, buradan geliyor.
Tamam gelsin oraya açacaklar ama elektrik var, açamazlar. Nice Yavuz. Bravo.
Ah be, C dört atamadım.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Osa canlıydı. Arka taraftan Zero açtı bu arada. Şurayı açtılar abi. Dolap arkası açıldı bu arada. Lan kanka.
Bir yatak, yatak odası.
Sol tarafında da Zero gelecek bu arada.
fifteen seconds.
Sol tarafında.
Ah, iki
ten seconds.
Diffuser down.
kişiymiş ya.
One friendly operator remaining. Op four, last operator standing.
Abi karşıda hemen. Geldi. Çok iyisin be.
Op four eliminated.
Çok iyisin abi.
Mission successful.
Eyvallah gençler. Sayenizde. Zero düşürdü. Ondan sonra heyecanlanmadım ama şeyi görmüştüm, o sayıyı. Tırıt, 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 tırıt. Ya bazen oynuyoruz işte, bazen de olmuyor kardeşim. Olmayınca da olmuyor. Yapacak bir şey var mı? Yok. Blitz yapalım mı? Yavuz ne diyorsun?
Yapmayalım.
Dokkaebi alır abi.
He, yapmayalım mı?
Dokkaebi alayım.
Yapmayalım dedi şey.
Yapalım mı? İstiyorsan yapalım abi, tamam.
Bir Lion Blitz yapalım. Ee, şeyden girelim. Balkondan girip
Tamam.
ya da hookah şeyden şeyden de girebiliriz. Tamam, balkondan girelim. Blitz alıyorum.
Dokkaebi mi istiyorsun abi?
Dokkaebi bir de şey. Lion. Tabii bilmiyoruz şimdi. Dayak yiyebiliriz ama. Deneyelim bir.
We need to locate a bomb.
Nereden çıkıyoruz abi?
Şimdi bakalım bir e, bu şeyden çıkabiliriz. Main lobby'den çıkıp direkt şeye gidip direkt buradan
Main'e mi abi geçelim?
Tamam.
gidip şeye kurabiliriz. Kurmacaya oynayabiliriz. Bilmiyorum. Ya da arka taraftan, yani buradan akvaryumun oradan gidelim.
Ha, akvaryumun oradan gidip diyorsun.
Yalnız karşılara dikkat etmek lazım. Elebay var. Tamam.
Be advised your drone has located a bomb.
Elebay olsun, sıkıntı yok.
Ten seconds.
Main'de şeyim var. Drone'um var.
Five seconds before insertion.
Direkt buradan main'den gidiyoruz, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam abi. Ben de ofise bir tane drone bıraktım.
Tamam.
Proceed to bomb location and defuse it.
Let's go.
Üst cama dikkat.
Tamam. Bekle bakayım bir drone'a. Aç. Camı, şey kapıyı kırın. Evet.
Çaldırıyorum abi.
Çaldır gidelim. Hadi yürü Yavuz.
Bir daha çaldırıyorum.
Çaldır çaldır.
Uh, she's camping. She's stuck. She's stuck.
Must recover.
Azami vurdu beni. Sağdaymış. Azami behind the bar.
Niye söylemediniz orada? Drone'u kim yapıyordu?
Drone bizden değil abi.
Drone bizden olmasın.
Pulse'u öldürmüşüm. Yok. Castle'ı öldürmüşüm.
Azami.
Sağda Gökhan abi. Azami sağ barın arkasında.
Lan yerimiz gözü.
Ee, Pulse da orada bu arada. Pulse orada. Baktım tarafta. Aynen bak orada adam işaretledi.
Sağında. Azami tam sağında. Vurdum vurdum, bir daha vur, bir daha vur. Ölmedi.
Düş, düşmedi hala da.
Azami ve Reinforce'un yanında. Sağda. Orayı sis atsana şey. Flash atsana şey. Dokabi flash at. Flash at. At iki tane. Bir daha at.
Lan.
Bir daha at. Bir daha at. Bas şimdi. Bas şimdi yürü.
Sağına bak abi hemen.
Down to
Ah be.
Mi
one friendly.
Çok iyi.
kör olmadın lan? Kör değilmiş abi.
Tamam, nice try.
Eliminated.
Nice try buddy.
O şeyi güzel atamadı. Flashları atabilseydi. Orada flash atıp basacaksın onu. Tek başına çünkü orada o.
Arkayı dönmüş flashlarda ya.
Hmm. Azami o şeyden drone, bak o drone bizden ama söylemedi drone'layan kişi. Azami'nin sağa geçtiğini anlamadık. Ee, önünde de şey vardı. Yapacak bir şey yok. Evet, aşağı kitchen alırlar büyük ihtimalle.
Kitchen alırlarsa abi sen Fuse'a takıl. Ee, ben ne yap?
Ben de yukarı gelirim abi seninle.
Tamam.
Tamam.
Nomad. Nomad alındı zaten, tamam.
O zaman ben Dokkaebi alayım. En azından dibinize gelen olursa çaldırırım. Siz, siz çaldırdı aslında.
Yok ya. Ya sen rahat et, bir operatör ol. Ne istiyorsan al. Doka istiyorsan Doka al. Fark etmez.
O zaman Finka alayım can basmak için.
Tamam. Fink al. Şimdi e, o drone'layan kişi bizden diğer hiç konuşmayan var bir tane. O herhalde. Ya da konuşan da olabilir.
Olabilir.
Söylemedi.
Cool.
Söyleseydi Azami'yi sola bakmazdım.
Drone to locate a bomb.
Sağa bakardım. Alırdık Azami'yi. Yapacak bir şey yok.
Kitchen değiller, Penthouse'lar.
Tamam. Penthouse'da o da güzel. O zaman e, Termite'a geçeyim. Açıcı alalım. Nomad kalsın yine. Fuse de olabilir aslında ama. E,
Ben yine Sledge oynarım.
tamam sen Sledge oyna yine. Okey.
Be advised your drone has located a bomb.
Hatch'i açarım ayrına.
Yanlış olur. Tamam. Hatch'i açarsın.
Legion.
Azami var yine.
Tamam. Azami olsun.
Ten seconds to go.
Adam beni kovalamış ya.
Üf, kovalar.
Insertion in five seconds.
Önce şeyi açacağız. V I P'ye gireceğiz.
Smoke var.
You found a bomb.
Tamam.
Make your way to its location and defuse.
B'ye smoke. Maybe Mira. Buraya e, şeyimiz var mı? Claymore'umuz.
Oraya Claymore.
Bende yok abi.
Bende de yok.
Drone is ready to go.
Elektrikleri var. Bandit var.
Lion, Impact var mı ki Lion'da?
Bende Lion yok abi. Bende Finka var.
Ben bende şey var, normal bomba.
I need E M P. Burayı açmamız lazım.
Ee, orayı zor açarız işte.
Altta elektrik alacağız. Bakayım yerini görelim. Nerede olduğunu.
Abi, dur abi.
Bandit var.
Aşağı atlayabilirsem belki aşağıdan alabilirim onu.
Sen bir daha drone, dronelamamız lazım. Ben bakayım ona.
Ben drone atayım istersen sen.
Dur.
Ben drone'luyum abi, sen şeyde kal. Karakterde kal. Abi alt. Aa burada şey var, Solis var.
Aa bu
Solis, Solis.
altta mı Solis?
Aynen abi.
Yavuz. Drone şu şeye göz elektriğe bir daha bakayım hemen iki dakika. Sık sık sık.
Aldım.
Tamam yürü.
Alt kat temiz miydi abi? Biliyor musun?
Altta o Solis var.
Hayır, bir, Solis vardı.
Açıyorum kapıyı.
Aç abi. Burada biri var.
Bandit içeride. Nice.
One bathroom, one bathroom, one bathroom.
Azami. Azami duvarın arkasında bekliyor.
Drop the defuser.
Solis.
Nereden vurdu?
Ee, hallway, hook hallway.
Solis yukarıda mı aşağıda mı?
Yukarıda şimdi hallway'de, hook hallway'de.
Yukarıda.
Azami rotation, penthouse rotation.
fifteen seconds left.
Aa, çok geç oldu.
ten seconds left.
So bizim eleman daha hookah'dan gelecek de.
Five seconds remaining.
Çok geç kaldı herkes.
The defuser has been recovered.
Orada Azami var, bekliyor.
Plant bro.
Four last operator standing.
Oh be. Cover, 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 cover.
Defuser is online and active.
Nice.
Oy, son saniyede.
Tamam gösterme, gösterme, gösterme.
Nerede?
Aşağıda, aşağıda, aşağıda. She's down.
Şerif Lloyd çıkar şey, iğneni çıkar, iğneni çıkar, öleceksin, iğneni çıkar, öleceksin.
Geliyor diye.
Tamam, eğil, eğilerek, eğilerek bak, eğilerek bak. Heh.
Alırsınız bu maçı.
Tamam, tamam.
Hayda.
Down to one friendly.
V I P, V I P.
Safe. Safe. Okay, nice.
Good job.
Bomb defused.
Evet, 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 evet.
Mission successful.
İyi, güzeldi. Şimdi orada üç kişi... Biz seninle beraber girdik değil mi Yavuz içeriye? Yukarıya açıp.
Evet abi.
Sen neredeydin?
Ben abi kapıya bakıyordum şey tarafından, sol tarafından gelmesin diye.
Hmm, sağdan o sırada şey aldı.
Sen gelince.
Solis sağdan aldı.
Polis aldı. Azami'yi bekliyordum ben.
Takım parça maşallah. Vallahi aynen ha. Cimbom'un da gol attı. Siz de öyle. Ay hadi bakalım. Bu da bir çay koy. Çoy, koy bakalım çay. Çoy, çoy bakalım kayı diyecektim az daha.
<chuckles>
<laughs>